Ya bu oyun yüzüne psikolojim bozuluyor ya. Kapıyı açın lan. Arkadaşlar bu videoda kulaklık takmayın. Korku oyunlarında kulaklık takmayın. Valla altınıza edersiniz. Valla ben etmem ama. Ne yapayım, 8 numara değil miydi? 9 numara nerede? Yediniz mi? Yediniz mi lan 9 numarayı? 9 numarayı. Ha buradaymış lan. Ne kitlememişsin. Şu evin lan. Birader. Ey buranın aşağı katı yok mu lan? Bir dakika, oyunda hata buldum. Aşağı katı var. Bak asansörden yukarı geliyoruz. Buradan diğer evin şey gözükmesi lazım. Birader bak en son burada şey olmuştu. Orası da buraya çıkmıştı bak. Buzdolabından böyle gittik bak. Şöyle gittik, gittik, gittik. Sonra buradan çıktık, buraya girdik. Vay canına. Neredesin? Bebek nerede? Ben de onu soruyorum zaten. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yardım et diyor. Hayır. Bak büyülendi bura. Ya nereye gidiyorsun? Bekle beni. Neredesin? Ben de burada. Geldik oğlum, burada bile tövbe estağfurullah lan, ben niye bunu oynuyorum ya? Bu niye beni takip ediyor bunu? Ben niye bunu oynuyorum oğlum? İkinci parti çok kısa lan. What the heck? Kulaklık takmayın, tamam mı? Bizden sağır olduğunuzu söylemeyin sonra. Uyarmadık demeyin. Anne reklam çıktı. Ben bunu biliyorum ya. Çok güzel. Of kes. Elma yeseydin ya daha iyiydi amına. Pot. Of. Adamın yüzü burnu kırıldı amına. Lan gözleri kalp şeklinde. Birader sevgilisi mi var bunun? Yüzüne bakın. Sevgilisi var. Sevgilisi var. Lan. Aa bu daha iyi oldu lan.
Bebe. Tomalı kola. Enerji içeceği kindir. Kedi, kedi, kedi. Ben onu kedi demeye başladım. Kedi. My name is Kedi. Belanı. Lan. Ekran fena sallanıyor. Woo, woo, woo. Aç, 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 aç. Ah. Açamadım bir yanda ya. Nereye gidiyorsun? Sağ mı gitti, sol mu gitti? Sol. Ah, kapı açık. <laughs> Onu. Hop. Neredesin? Bu ne? Misyonu çal. Bu birinci parçası. Kanka ben seninle uygulamıyorum. Öbürü de burada olmalı. Evet. Çal ve otur. Işınlandı ya. Kalk. Kalksana oğlum. Bebeği yakala, başarısız olmuş. Şuradan bir dilleri çözelim. Yok kalk. Çekiç. Gittikçe zorlanıyor. Bu ne? Hayat mı düzeldi, bana mı öyle geliyor? Ne oluyor?
Boci boci. Bocik sanda. Boci boci. O kıyıt. Bye bye. Anne. Şimdi pembe tavşan, beyaz tavşan da buradan gitmiş. Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Abi. Gece gece oynuyorum bir de arkadaşlar. Gece gece. Çok karanlık. Bağırmak da istemiyorum ya. Of. Bu ne? Buraya şey koyacağız işte. Burada bir şey yok.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Aa birader buradaymış. Ay, para lazım. Uy, burada para varmış kanka. Dolarlar vardı gibi bitti mi? Hı, oraya koyduk. C2. C2. Kedinin gelmesini bekleyeceğiz. Ya kedi diyorum şuna ya. 43. İlki 43. İlk 43 arkadaşlar, unutmayın 43. Nerede?
Birader nerede? Ciddi diyorum, nerede lan? He, buradaymış. İlk bir bebeğin gelmesi için uğraşıyoruz. Bebek onu bozacak tabii. Neredesin lan bebek? Bak 43 burada. Bekle burada. 43 17 43 17. Gel. 43 17. Gel sen buraya. Hop. De gülüyor gerizekalı ya. C2. Ver. Kilitli. He, şalter. Özür, ben annemin yanına mı gitsem? Ya boş ver ya. Korkanın çocuğu mu olur amına? Bak bebek, senle bir anlaşma yapalım. Ha siktir. Çatışma başladı. Bokunu yiyeyim. Bokunu yiyeyim abla. Bokunu yiyeyim, bokunu yiyeyim. Kalp. Bu burada. Bokunu yiyeyim, geliyor. Kaçımını koyayım. Anne vurayım, geliyor geliyor tam arkamda. Ha siktir. Yapma. Ha siktir. Kapat. Kapat. Altıma sıçtım. Basıldım bu arada. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Devamı gelsin diyorsunuz. Like atıp abone olun. Hadi bay bay. Görüşürüz.